Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu kurduğu sosyal medya grubunda katılımcı gençlerin ettiği sorunlarını kısa sürede çözüme kavuşturuyor. Gençlerin şehir yönetimindeki önerilerini de dinliyor.
Bulayım sana. Bir güvercin görüyor caminin önünde ve şöyle bir not var burada. Paramız yoktu, veterinere götüremedik, siz götürün. Ben de diyorum ki ekiplerimiz gelene kadar ben kuşla ilgileniyorum diyorum. Çok mutlu oldum Sayın Valimiz. Çok teşekkür ederim her şey için.
Onlar dileklerini yazdı, sorunlarını dile getirdi. Vali Aydoğdu gençlere kulak verdi, sorunlarına çözüm getirdi.
Biz bu şehri beraber yönetelim dedim. Yani onları yönetimin içine aldım. Bir yönetişim anlayışı içerisinde hareket ettik. Görüyor caminin önünde.
Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu yaklaşık 4 ay önce kurduğu sosyal medya grubunda gençlerin ilettiği sorunlarına kısa sürede çözüm buluyor.
Ve şöyle bir not var burada. Paramız yoktu, veterinere götüremedik, siz götürün. Yazı yazmışlar. İlgili ekipleri yönlendirebilir miyiz?
Çeşitli okullardan öğrencilerin dahil olduğu 300 kişinin üye olduğu grupta gençler isteklerini mesaj aracılığıyla valiye iletiyor.
Sayın Valim. Ben de diyorum ki ekiplerimiz gelene kadar ben kuşla ilgileniyorum diyorum.
Grup sayesinde kentin cadde ve sokaklarından anlık bilgi akışı sağlanıyor.
Geliyorlar, bir yere ayrılma diyorum ben. Oradan Muhammed anlaşıldı Sayın Valim diyor. Bak burada anlaşıldı.
Olumsuzluklar çözüme kavuşuyor.
Grupta bizim 300 kişi var. 300 tane genç sokaklarda, caddelerde gezerken vali adına bakıyor, vali adına görüyor. Bir eksiği, bir hatayı size söylüyor. Siz de onların elleriyle, gözleriyle Aksaray'daki olumsuzlukları düzeltiyorsunuz. Bundan daha güçlü bir mekanizma var mı?
Şehirde gördükleri her türlü problemi valiye ileten gençler adeta şehir yönetimine katkı sağlıyor.
Ekiplerimiz gelene kadar ben kuşla ilgileniyorum diyorum. Geliyorlar, bir yere ayrılma diyorum ben. Oradan gençlere nasihat etmek boş bir iş. Çünkü gençler bizim sözlerimize değil, ayak izlerimize bakıyor. Bizim yapmamız gereken onlara mütevaziliği, insanlığı, yardımseverliği anlatmak yerine sizin onlara model olarak beraber o işleri yapmanız.